Merhaba, ben Büşra Gazez. Öncelikle keşke alelacele video çekme şansım olmasaydı ama yapacak bir şey yok. En azından elimde <laughs> kamera var ve YouTube'a yükleyebilecek imkanım var. Ben Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü öğrencisiyim. Dördüncü sınıfı bitirdim lakin alttan dersim olduğu için mezun olamadım. Aynı zamanda yine Kocaeli Üniversitesi İzmit Meslek Yüksekokulu Çevre Koruma ve Kontrol Bölümü öğrencisiyim. İntibak işlemleri yapacağım, ders muafiyeti yapacağım. Ben dördüncü sınıftayken pedagojik formasyon eğitimi de aldım. Öğretmenlik stajyerimi de tamamladım. Şu anda İstanbul Gençlik ve Spor Bakanlığı da kız yurdunda iklimlendirme personeli olarak çalışıyorum. İlk kadın personellerden birisiyim. Benim içimde kaldı gençlik kamplarında lider olmak. Çünkü bir şekilde hep ya bir şeye denk geliyordu, tarihler uyuşmuyordu ya başvuruyu kaçırıyordum. Hep ertelemiştim böyle kaliteli video çekmek için ama hata yapıyordum. Yine e, kararsızdım. Acaba intibak işlemlerinin haftasına denk geliyor. E, aynı zamanda ders başlaması günlerine geliyor ama benim içimde kaldı. E, en azından öğrenciliğim bitmemişken bunu yapmak <laughs> istiyorum. Umarım bir şekilde e, denk getiririm ve getireceğine de inanıyorum. Bunun için de elimden gelince herkesi <laughs> ikna edeceğim, hem çalıştığım yere hem de okul problem etmez zaten, devamsızlık hakkımız var. Neler yaptım ben? E, genç öğrenci kulüplerinde üniversitedeyken hani e, bu arada bir yılda İngilizce hazırlık okudum. beş yıllık eğitim öğretim sürecinde neredeyse her sene farklı kulüpteydim. Neden? Çünkü ben e, kendime bir şeyler katmak istedim farklı bakış açılardan. Genç Girişimciler Kulübü'ndeydim, Liderlik Kulübü'ndeydim, Kimya Kulübü'ndeydim, Blockchain, e, blok zincir teknolojisi kulübündeydim. Başka e, diğer kulüplerde üye olarak e, vardım. Ee, aynı zamanda çok fazla etkinliklere katıldım. Ben katılım belgesi verilenleri sadece hani LinkedIn'ime ekleyebildim. Orada yüz yetmiş beşten fazla belgemin olduğunu görünce ben bu kadar eğitime mi katılmış diyorum bazen. Olabildiğince e, online etkinliklere de katıldım. Pandemi zamanında bu bizim avantajdı. Çünkü başka üniversitelerin etkinliklerine katılmak muhteşem bir deneyimdi benim için. E, aklınıza bileceği her alanda, dijital pazarlamadan tutun, işte liderlik eğitimi, işte e, birçok alanda LinkedIn'imi bıraktım zaten. E, Büşra Gazez diye aratırsanız tek Büşra Gazez'im zaten bütün sosyal medyalarda. E, bu görürsünüz nelere katıldığımı. Şu an aklıma gelmiyor. Birçok e, alanda aldım. Ha, bu her alana aldığım şöyle, ben ilgimi çeken ve içimde ukde alan e, şeylere katıldım. Çünkü ben mühendislik istiyordum. Nasip olmadı. O yüzden de o alanlarda da kendimi yetiştirmeye çalıştım. Ee, bir sürü, o şu an otuz tane halk eğitim hmm, belgesi, halk eğitime gidip kurslara <laughs> katıldım. Birçok alanda, bilgisayar alanından tutun çocuk gelişimine, işte tesisat teknolojisi falan, bir öğretmenlik alanımla ilgili katılmışım. Beni e, üniversite öğrenci kulüplerinden dolayı birazcık yılım uzadı. Bir de iş hayatıma dördüncü sınıftayken girdiğim için. Ama pişman mıyım? Değilim. Çünkü bana birçok şey kattı öğrenci kulüpleri. Ee, evet, notlarım bu yüzden <laughs> birazcık düşük olabilir. Dengede yürütemedim maalesef. Ama e, benim hayatımı çok etkiledi ve birçok hani kendimi bayağı yetiştirdiğimi düşünüyorum ve tatmin edici mi değil. Ben ömür boyu birçok şey <laughs> öğreniyorum, öğrenmek istiyorum ve e, hiçbir zaman bu eğitimler beni tatmin etmeyecek. Bu konuda doyumsuz birisiyim. Çünkü hep daha fazlası diyorum ve kendimi yeterli görmüyorum. Hala ben kendimi emekleyen bir bebek olarak görüyorum. Başka Kocaeli Kent Konseyi'nde yönetim kurulundaydım.
Biz birçok hani faaliyetler kendimizi yetiştirmeye ve Kocaeli'ni ilini nasıl geliştirebiliriz için e, bayağı faaliyetler yaptık. Onlar da Instagram öne çıkarılanlarımda var. Ee, bu, biz hep böyle kamplar yaptık. Gençlik Spor Bakanlığı'na ait kamplara da katıldım. Birden fazla gençlik merkezine e, üyeydim Kocaeli İzmit'te. E, ben daha yeni taşıdım İstanbul Maltepe'ye. Hmm, orada yani o kadar çok şey yaptım ki açıkçası bunları tek tek aktarmak istiyorum ama aklıma gelmiyor. Acı şu an şey videoyu çekerken bilgisayarın kamerasından <laughs> çekiyorum. Acaba arka planda şöyle baksam mı diyorum. Bayağı şeyler yaptık. Yani ıı, o yüzden Instagram'ımı gizliden açığa aldım hikayeme <laughs> bakın diye. Orada da yirmiden fazla öner, önerilenlerim var. Bir önerilenlerde de zaten yüz <laughs> hikaye var. Siz benim hayat hikayemi orada göreceksiniz. Zaten çok paylaşım yapıyorum. Bu arada reklamcılığa ilgim olduğunu fark ettim. Ben bir şeyi tanıtmayı çok seviyorum. Böyle nedensiz şekilde böyle fotoğrafımı çekip bütün özelliklerini yazı olarak da yazıyorum ve paylaşıyorum erinmeden. Neden gençlik kampları bizi geliştirdiğini düşünüyorum. Çünkü işte okçuluk, işte resim, e, oradaki grup iletişimi, bireysel takılma, o kampta kalma, doğayla iç içinde kalma, kendinle baş başa kalıyorsun. E, bunlar güzel şeyler. E, gençlik kamplarına daha fazla katılmak isterdim. E, ama nasipte yokmuş diyorum ama üzücü, keşke her sene bir şekilde katılabilseydim. Şöyle düşünüyorum da gençlik merkezi aracılığıyla da bayağı iller gezdiğimi fark ettim. Ee, Manisa, Trakya bölgesi, zaten Kocaeli'nde gezmiştik. Başka İstanbul'da yaşıyorum bu arada. Pendik'te yaşıyorum. Pen İstanbul turlarına genellikle katılmadım ya yaşadığım için. Çünkü ben zaten gezmeyi tozmayı seviyorum. Başka neler yaptım? Bu videoyu çekmek için de hiç şey daha önce şey yapmadım. Şu an aklıma ne geliyorsa onu konuşuyorum. Ee, Yaklaşık en fazla on il gezmişizdir. Gençlik Merkezi'nin faaliyetlerine katıldım. İçimde kalan şey okul boyama duvarı. Onu çok istiyorum. Umarım bir okula nasip olur. İstanbul veya Kocaeli hiç fark etmez, öğrenciliğim bitmediği için. Ee, okul boyama etkinliği içimde kaldı. Hmm. Zaten Gençlik Merkezi'nin faaliyetleri genel olarak belli. Hemen hemen aynı şeyleri yapıyorlar. Bu videoyu izleyen kişiler de bunun hakkında bilgi sahibi olduğunu düşünüyorum zaten. Başka şu anlık aklıma gelenler bu kadar. Gençlik lideri olmayı isterim. Bunun için de bir eğitim vardı. Onu almaya çalışacağım. Yazı olarak da yazdım. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nda e, gönüllü eğitmen stajyerliği yaptım. Aynı zamanda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde de biyokimya laboratuvarında stajımı tamamladım. Hmm, başka kendimi tanıtmak için bu kadar. Aslında çok şeylerim var ama şu, niyeyse şu an aklıma gelmiyor. Bir de sanki sınırlı süreymiş <laughs> gibime geliyor. Çünkü bugün akşamcıyım. Akşam işe gitmem lazım. Ee, bazı eğitimleri tamamlamaya çalışıyorum. Sıkışık bir şeyim var. Hiç boş vaktim yok. Boş vaktim olduğunda da sürekli bir şeylerle tamamlıyorum. Ee, kitap okumayı çok özledim. Hani kitap okumayı seviyorum derler ya hani genelde. Kitap okumayı seviyorum. Evet ama okuyor musun? Ben direkt bunu soruyorum. E, seviyor bilirsin ama okuyor musun? Ee, ben onu çok özledim, kitap okumayı. Resim çizmeyi de çok özledim. Boyama yapmayı çok özledim. En son kampta yapmıştım. Ebru sanatıydı galiba. Başka bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Özellikle <laughs> sahil kenarlarında. Gençliğimi dolu dolu yaşamaya çalışıyorum. yirmili yaşlarımın enerjisi farklı çünkü. Şu an hani elim ayağım varken her şeyi <laughs> gözüm görürken her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Lakin bazı şeyler kısıtladığını fark ettim. İş hayatına katılınca öğrenim görürken bazı şeylerim çok kısıtlandı ve son senemde dördüncü sınıfta bayağı elimi ayağımı çektim. Çünkü hani her gün el değiştiriyorum. Her gün hem Kocaeli'ndeyim hem e, İstanbul'dayım. Hafta sonu dışında, hafta sonu sadece İstanbul'dayım zaten. O yüzden e, bu tarz şeyleri çok özledim. Mahrum kaldım. Hareketliliğe çok alışkınım. Sabit duramıyorum. <laughs> Yani e, ara tatilde dinlenmek bana çok iyi geldi bu arada. Bütün yılların yorgunluğu neredeyse gitti. Sadece işten okula gittim. Pardon, evden okula gittim. Sabit durdum. Sadece online eğitimleri hani özlediğim için hani şey yaptım. İşte o arada zaten en az yani yirmi civarında kursa <laughs> katıldığımı fark ettim. Ee, bu kadar kendimi tanıtmak için. Süreç zarfında Instagram kapatmamaya çalışacağım. Orada erinmezseniz hepsine bakabilirsiniz. YouTube'a bunu yükleyeceğim zaten. Linkini de sınırlayacağım. Benim YouTube kanalım var zaten. Onu da bakabilirsiniz. Umarım çoğu şeyden telif yemem artık. Çünkü ben olan <laughs> videoları paylaşıyorum genellikle ve kaynak <laughs> belirtiyorum. Ama bazı insanlar yine de bundan rahatsız duyuyor. Benim üzerimden para kazandıkları halde. Neyse. Ee, bu kadar söyleyeceklerim. Zaten iki yıl daha öğrenciliğim devam ediyor. Eğer bu olmazsa bir sonraki seneler, ama ne kadar erken ve vaktim boşken katılırım o kadar iyi. Diyeceklerim bu kadar. <laughs> Aklıma bir şey gelirse kolaj yapıp tekrar <laughs> yüklerim zaten. Videoyu birleştirip tekrar yüklerim.